Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte sevgili akrep burçları, yükselen ay burcu ya da kendi burcu akrep olan arkadaşlar için yakın geleceğe dair detaylı, kapsamlı bir okuma yapmak istiyorum. Bir haftalık yedi günlük enerjilere bakacağız. Çok sevilen serimizde. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım sevgili akrepler, akrep etkili arkadaşlar nasıl bir süreç e, sizleri bekliyor, nasıl etkiler, nasıl enerjiler alacağız? Tabii ki hani yükselen ay burcu akrep olanları da etki edecek bir açılım ama aklınızda kişiler akrepse e, ya da çevrenizde sevdiğiniz bir akrep etkili biri varsa onlara da gönderebilirsiniz. Onlar adına siz de şifa almak için dinleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra kartları hemen şöyle başlayalım. Bakalım neler göreceğiz. Kılıç Kralı kartı, Değnek Kraliçesi kartı, Değnek Üçlüsü kartı ve Kupa Kralı kartı. Şimdi sevgili akrep etkili arkadaşlar, aslında yaşamış olduğunuz geçmişe paralel diyebileceğimiz özellikle ikizler, kova, terazi ve koç, aslan, yay etkisinde e, maalesef bencillik, e, belki hala güncelde etkileyebilir, belirsizlik e, ya da sizler için işte karşı tarafın kendi çıkarlarını merkeze alması, e, bir şekilde yüzeysel kalınması, uzatılan süreçler gibi bir takım problematik durumlar nedeniyle hani diyoruz tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun ama gerçekten zorluk yaşamış, kimileriniz de hala yaşamakta. Ve burada hayatınızın aşk alanı olsun, iş alanı olsun hiç fark etmeksizin sanki sevgili akrep etkili arkadaşların belki maddi, belki manevi zorda olduklarını ve özellikle onların zorda olmasının sebebinin de aslında demin saydığım özelliklere sahip durumlar ya da insanlar olduğunu görüyorum. Yani bir belirsizlik, bir bencillik, maalesef kendi çıkarlarını düşünme, kendini merkeze alma gibi bir takım durumlar sevgili akreplere başkaları tarafından yapılan bu eylem zarar vermiş. Hatta bazılarına hala zarar vermekte. Fakat burada Kupa Kralı kartı sizlerin etki ve enerjisinden bahseder. Su grubundan özellikle ve değnek üçlüsü kartıyla ortak kombinasyonunda artık sıkıntıların bu bir hafta içerisinde son bulacağını gösteriyor. Şimdi bu sıkıntı E, tabii kolektif burada ikiye ayrılıyor. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada kolektifin bir kısmının e, iyileştiricisi onlara yara verenler olacak. Yani aslında mesela sizin kalbinizi kıran eski iş yerinizdeki patronunuz, eski partneriniz, aklımdaki kişi profiliniz, çok yakın bir arkadaşınız olabilecek şekilde veya mahkemedeyseniz işte karşılıklı dava açtığınız kişi, bu gibi aslında sıkıntı yaratabilecek, problematik olarak görebilecek olduğumuz kişiler sizlerin yine dönüp dolaşıp e, sevgili akrepler ilacınız olacak. Kolektifin e, diğer kısmı, ikinci kısmına baktığımızda ise tamamen yeni tanışacağınız, tamamen yeni bir kişi diyebileceğimiz, yine Koç Aslan Yay ya da İkizler Kova Terazi etkisinden bir kişi e, sizlerin derdine derman olacak. Ve sevgili akrep etkili arkadaşlar aslında o kadar e, iyi gelecek, yaralarını o kadar iyi saracak ki diyeceksiniz ki mesela e, ben hani geçmişte boşa üzülmüşüm, bir şeyleri telafi ediyorlar. Artık beni de düşünen, bana da yardım eden, e, tüm insanların kötü olmadığını, çıkarcı olmadığını veya bencil, ben merkezci olmadığını bana kanıtlayan biri karşıma çıktı diyebileceksiniz. O yüzden e, bu aralar sevgili akrep etkili arkadaşlar, e, geçmişe dönük sıkıntılarınızdan, geçmişe dönük problemlerinizden kurtulma, arınma, kendinizi daha mutlu, daha huzurlu hissettiğiniz bir süreç ve döngü içerisine yavaş yavaş taşıma şansı, taşım, taşıma ihtimaliyle çok pardon karşı karşıya kalacaksınız. Şimdi tabii ki bazı mesajlar vereceğim. Özellikle bu aralar sevgili akrepler, akrep zaten tutkudur. Mars'ın etkisiyle anidir, yoğun enerjidir ama bilenleriniz vardır. Bu aralar duygularınızı zirvede yaşayacaksınız. Kimileriniz mutluluğu kılıç kralıyla zirvede yaşayacak. Kimileriniz değnek kraliçesiyle hırsı, intikamı, öfkeyi zirvede yaşayacak. Kimileriniz de kupa kralıyla işte duygusallığı, merhameti, bu tarz duyguları, melankoliyi belki çok yoğun bir şekilde tecrübe edecek. Ama e, duyguları herhangi bir şekilde, genel duygulardan bahsediyorum. Sevgili akreplerin zirve noktasında yaşayacakları bir süreç kapıyı çalmakta gibi gözüküyor. O yüzden bu aralar duygu kontrollerinizde dikkat etmekte fayda var. Şimdi bunun haricinde baktığımız zaman e, iki kişinin çatışmasını görüyorum. Sizin dışında kaldığınız iki kişi sanki birbirine girecek. Ya da şöyle olabilir, hayatınızdaki iki alanın çatışması. Mesela ailenizle eşiniz, aşk hayatınız, partneriniz veya partnerinizin ailesiyle siz, sizin hayat özeliniz. Yani hayatınızda iki önemli dinamiğin, mesela işim mi ailem mi gibi iki önemli dinamiğin ciddi boyutta çatışacağı bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Fakat sevgili akrepler, bu noktada belki yukarıda bahsettiğim tarzda birinin hayatınıza dahil olmasıyla birlikte bir kişinin destek olması sayesinde olabilir. Ee, Ya da hani tamamen kendi başınıza bu işin içinden çok güzel çıkacaksınız. İki tarafı da kırmayacaksınız. Arada derede kalsanız da iki tarafın da gönlünü yapacaksınız. Ve tam anlamıyla aslında bu e, döngü dahilinde baktığım zaman çok büyük bir ustalıkla bu ikilem enerjisinden de çıkacaksınız. Bundan bahsetmek istiyorum. E, eğer iki kişi varsa küslük, tartışma var olmuş e, veya hala hani güncelde devam etmiş bir şeyse de, yeni olacak bir şeyse de iki kişinin arası bozulan iki insanın e, arasını yapabilirsiniz. Böyle etkileriniz de söz konusu olabilir demek istiyorum. E, şu konudan bahsedeceğim. Çocukları olan akrepler ya da evcil hayvanı olan akrepler, onlarla ilgili mevzular olabilir. Kötü şeylerden bahsetmiyorum. Onlar birazcık daha bu aralar e, çok fazla gündeminize gelebilir. Hayatınıza dahil olabilir. Onlarla ilgili temaları da hani hem evlatlarınız hem de evlat olarak gördüğümüz canımız e, evcil hayvanlarımız için e, ve tabii ki genel hayvanlar, sokak hayvanlarını kapsayacak şekilde bu tarz temalar bu aralar akrep etkili arkadaşların kapısında olabilir. Bakalım e, başka bu hafta içerisinde neler yaşayacaksınız? Kupa dörtlüsü, güneş kartı, kılıç prens kartı ve kupa yedilisi. Şimdi sevgili akrep etkili arkadaşlar, burada özellikle bakın hayal etmeyi hiçbir şekilde bırakmamalısınız. Çünkü kupa dörtlüsü evet hani geçmiş, güncel iniş çıkışlar olmuştur, olabilir. Ama e, baktığımızda rotasyonun, güneş tarotun en olumlu kartıdır. E, iyiye doğru gittiğini, iyiye doğru seyrettiğini bizlere gösteriyor. O yüzden e, baktığımızda kupa yedilisi kartıyla hayal etmekten geri durmayın. Bunun haricinde sevgili akrep etkili arkadaşlar, bu yedi günlük süreçte bir telaşınız olacak. Ya bir yere yetişiyorsunuz ya mesela evinize biri gelecek, onun için hazırlıklar, bir yerden bir yere koşturuyor olabilirsiniz. Bu aralar birazcık bu yedi günlük süreçte koşuşturmalı geçebilir. E, tabii ki Kupa yedilisi kartı ile birlikte baktığımız zaman sizlerin enerji alanı açısından da baktığımızda sevgili akrep etkili arkadaşlar, e, hani şunu tecrübe edebilirsiniz kendi iç dünyanızda bireysel olarak, e, ruhsal anlamda da böyle bir kargaşa yaşayabilirsiniz. Ani ruh hali değişimleri, kafanızın çok dolu olması, kafasal yoğunluk en zoru da budur zaten. Yine bunu da yaşayabilirsiniz. Bunun dışında sevgili akrep etkili arkadaşlar, e, aslında burada çok fazla iletişiminiz, etkileşiminiz var. O yüzden etkili diyaloglar kurarsanız, ki zaten baktığımda hayatınızda gerçekten yaralarınızı saracak insanlar da gelecek. Kendinizi kupa dört yüz kartıyla kapatmazsanız bakın fırsat ne kadar güzel gelmiş, kartın üstünde de görüyorsunuz. Çok güzel fırsatlar ve e, sizler için diyelim kaliteli bir takım ihtimaller kapınızda duracak olabilir. Bu anlamda da içiniz, gönlünüz, kalbiniz rahat olsun, rahat olmalı diyebiliriz. Hemen şöyle devam edelim. Artık birazcık daha tarihler almak istiyorum. Para Şövalyesi, Kılıç Üçlüsü, Kupa Prensi kartı ve Değnek Şövalyesi kartı. Şimdi sevgili akrep etkili arkadaşlar, hevesim kursağımda kaldı dediğiniz bir konu ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Hevesiniz kursağınızda kalmıyor. Çünkü burada baktığımızda özellikle bu yedi günlük süreç ve sonrası için dediğim gibi şimdi tarih paylaşacağım ama çok önemli bir şekilde fırsatların geri dönüşleri olacak. Mesela diyeceksiniz ki ya tam ben parayı alıyordum, bir sıkıntı oldu. Tam terfi alıyordum, sıkıntı oldu. Tam partnerimle ya da aklımdaki kişiyle bir şeyler olacaktı, sıkıntı oldu. Hevesim kursağımda kaldı dediğiniz alanlarda çok güzel potansiyeller var. Geri dönüşler var. Ee, sevgili akrep etkili arkadaşlar, yakın çevrenizde veya sizlerde gözyaşı olabilir. Ağlamak çok doğaldır. Ee, tabii ki Allah evren ağlatmasın ama bu aralar gözyaşlarınız olabilir. Ama baktığımda harika bir döneme gidip yanınızda da artık toparlayan toparlayacak insan ve insanlar olacağı için e, rahatlayacaksınız. O yüzden gözyaşları da rahatlama sürecinize katkı sağlayacak. Şimdi bunun haricinde e, iyileşmeler konusu sevgili akrep etkili arkadaşlar, sizlerde ve çevrenizde hastalıklar, e, sıkıntılar varsa gerek psikolojik gerek fizyolojik bunlar ile alakalı da iyileşmeler, kendini iyi hissetme, rahatlama, bu tarz döngüler içerisine kendinizi taşıyabilirsiniz. Ee, yine bunlara da hazırlıklı olmakta fayda var diyelim. Son olarak tarih vermeden şunu söyleyeyim. Parasal konularınız çok şanslı. Çok para kazanabilirsiniz. Çok para elinize gelir ya da çok para kaybedenler o parayı telafi edebilir. Yani yüklü paralarla alakalı enerjileriniz olacak. Ufak ihtimal misafir gelebilir. Siz misafirliğe gidebilirsiniz. Seyahatler yakın, uzak, kısa veya uzun hiç fark etmez. Şimdi bilenler bilir. Ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada baktığımızda çok uzak bir tarih değil. yirmi dört Kasım tarihine kadar tam da sizlerin dönemine doğru giderken çok güzel etkiler alıp bu sürecin yansımalarını tecrübe etme ihtimali söz konusu olabilir. Hemen şöyle sevgili akrepler, akrep etkili arkadaşlar için bakalım nasıl detaylar, nasıl enerjiler yakalayacağız. Ee, şu kartlarla çok sevdiğim kartlardır. Bakalım bu hafta için ne diyecekler? Güven kartı, karşındakine korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma. Sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda e, hüsrana uğrama, güvenin sarsılması. Geçmişe yönelik aslında güveniniz sarsılmış olabilir ama o güveni sarsan kişi ya da bir başkası o güveni telafi edecek. Ve yeni ortaklardır, işte yatırım danışmanlarıdır, yeni bir aşka yelken açabileceğiniz insanlardır, çok iyi dostlardır. Bu süreçte bunları edineceksiniz gibi gözüküyor. Sevgili akrep etkili arkadaşlar, sıradanlık. Bu aralar hepimizin herhalde spontane e, bir şekilde hayatı böyle çok e, sıkıcı, e, bir anda böyle spontane şekilde işte gelişen olaylardan uzak, çok böyle e, duran ilerliyor olabilir. Ama hayatınıza sıradanlık kartıyla sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma ve arınma, sıradanlaşmadan uzaklaşıp yukarıdaki etkiyle birleştirirsek çok hareketli günler gelecek diyelim. Hemen bir kart daha alalım. E, tasa kartı, kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak. Korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz olabilir. Lakin bana kalırsa burada korkacak ya da endişe edecek hiçbir şey yok. Bundan sonrası çok parlak gözüküyor. Hemen şöyle konuşma kartlarına geçelim. Bakalım bu kartlar neler getirecek? Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere mesajlar ileten kartlardır. Ee, sizlerden de yine keza aklınızdaki kişilere mesajlar iletir. Evrenden size, sizden evrene mesajlar iletir. Çok etkili, çok önemli kartlardır. Bakalım sevgili akrepler için şöyle üç tane seçelim. Birinci kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Üçüne de niyet edebilirsiniz. bir, iki, üç şeklinde düşünürsek ya da sadece bir tane seçebilirsiniz ama yorumlarda lütfen belirtelim. biri seçiyorum, iki ile üç seçiyorum. Hepsine niyet ediyorum. Bu enerjileri totemlemenizi sağlar. Tabii ki soranlar olduğu için söyleyelim. Beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşu var. Ona tıklarsanız yine totemlemiş olursunuz. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında kartları, mesajları birlikte okuyalım istiyorum. En güzel enerjilerle birinci kartı seçen sevgili akrepler için hazırsak, odaklandıysak, benden yapamayacağım şeyleri isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Kısmetiniz, kısmet kapınız güven vermeyen alanlar ve insanlardan çok uzakta. O yüzden yanlış insanlar, yanlış durumlardan beklentiye girmeyin. Ee, ya da onların değişimleri sonrası tabii ki beklentiye girebilirsiniz ama artık birazcık daha doğru kanallardan güven e, ve potansiyel beklemekte fayda var diyen bir kart. İkinci kart, seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Dediğim gibi sizi kıran, e, o haksızlığı sizlere tecrübe ettiren taraflardan da dönüşler var. Bilhassa bu kartı seçenler. Üçüncü kartımız, seni neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun. Kendime çok yakın hissediyorum. Yani sizler insanlar tarafından yakın hissedilecek ve çok önemli görüleceksiniz. İnşallah beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Şimdiden net tarihli daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz diyelim ama görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili akrepler.